Kader bazen ağlarını iyi örür, iyi örür. Sen de mutlu olursun. Mutlu. Kader bazen ağlarını kötü örür, kötü örür. Sen de depresyona girersin. Depresyon. Ama her halükarda kahve içersin. Alo kafe mi? Alo barista mı? Barista yolla bana ice americano, ice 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 latte. Ya da bir matcha, matcha, matcha. Yanında da XX espresso. Ha ha ha. Ben şaka mıyım? Ne ice americanosu, ne ice latte'si, ne matchası. Her halükarda. Kader ağlarını iyi örse de kötü örse de. Türk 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 kahvesi, Türk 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 kahvesi. Cezvebaşı sohbetleri. Urfa'da da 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 da. Urfa kebaptan sonra Türk kahvesi, Türk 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 kahvesi. Karadeniz'in yaylalarında da lahana çorbasından sonra Türk kahvesi, Türk kahvesi. Ankara'da da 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 Ankara pilavından sonra Türk kahvesi, Türk kahvesi. Muğla'da da da Datça'yı izlerken Türk kahvesi. İzmir'de de gevrekten sonra Türk kahvesi. Gevrekle Türk kahvesi mi olurmuş demeyin. Her halükarda Türk kahvesi. Trakya'da roman oynayıp yorulduktan sonra, karşılamayı da oynadıktan sonra, cizleme cızlamanın mızlamanın yanında Türk kahvesi içeriz veya hepimiz Türk'üz, ben Trak'ım. Sizi bilmem, burada da misafirlere Türk kahvesi. Türkiye'min her yerinde misafirlere her halükarda Türk kahvesi. Türk kahvesi, Türk kahvesi içeriz be ya.